Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hazır deneyeceğiz.
Arkadaşlar bugün sizlerle böyle bir Milka çikolata deneyeceğiz. Şimdi de evet.
İçinde 8 tane var. Şimdi birlikte açmaya başlıyorum arkadaşlarım. Sema aç. Açmaya başla.
Açayım. Nereden açılıyor?
Bakalım paketi, içindeki paketi nasıl?
Ben çok merak ettim. Şimdi bir tane çıkartacağım ya.
Şimdi birlikte deneyeceğiz.
Şöyle çıkartalım.
Hepsini çıkartalım, sayalım.
Evet.
İlk çok çıktı.
Bitti. Boş.
İlk sayacağız. Bir, arkadaşlar böyle.
Böyle. Çok güzel.
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci.
Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci.
Gerçekten dediğimiz gibi çok var. Şimdi biz bir tane deneyeceğiz.
Bir tane deneyeceğim.
Şöyle arkadaşlar paketi çok güzel inek desenli ve burada da Milky.
Dur şunları toplayayım hemen.
Milka yazıyor.
Şuraya koyayım.
Çok güzel. Siz de alabilirsiniz.
Çok güzel.
Ama ilk başında tadını deneyelim.
Nereden aldığımızı söyleyeyim. Bizim buradaki A101'den aldık. Siz de alabilirsiniz. Şimdi ilk tadını deneyeceğiz.
Böyle çok güzel. Şimdi de tadını deneyelim arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle bir... Dur bekle sen bir.
Ay çok tatlı arkadaşlar. Şurada da inekler var.
Üstünde inekler var. Bakar mısınız? Şimdi deneyeceğiz.
Güzel kokuyor.
Şöyle kırayım ben göstermek için.
Ben de kırayım.
İçinde böyle beyaz beyaz şeyler var.
Dubai çikolatası gibi denemiştik.
Gibi biz de denemiştik. Siz de birlikte böyle arkadaşlarım diğer videomuza da göz atabilirsiniz.
Ben deneyeceğim. Şurada kalsın.
Deneyelim.
Hmm.
Lütfen bayağı güzel. Ben bunu şuraya koyuyorum. Sonra yerim.
Kaç puan?
Yani ben 10 üzerinden 8 veriyorum.
2 puanlar arkada.
Ki bu böyle 8'lik, o kadar da şey değil.
Ben 8 veriyorum. Markası da o kadar onluk falan değil. Neyse evet Esma, şimdi neden alayım çekiyoruz?
Sihirli kutu açacağız arkadaşlarım. Ben açayım, başlıyorum. Bu arada arkadaşlar bu videomuzu izleyip diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz.
Tutabilirsiniz.
Böyle bir tane sarı kutu.
Paketi şöyle. Sizce hangi kutu çıkacak? Diğerisi hangi renk?
Diğerisi yorumlar içinde hemen yazın.
Yorumlara yazın.
Diğerisi hangi renk? Birisi turuncu, öbürüsü hangi renk arkadaşlar?
Evet bak göstereyim.
Mavi, ay yeşil.
Yeşil.
Bu da yeşil.
Yeşil diyenler kazandı. Diğerleri de boş ver arkadaşlar.
Kaybetti.
Kaybettim.
Şimdi Sema sarını açacak. Sema böyle göstererek aç.
Şöyle hemen açıyorum.
Çok güzel sihirli kutular. Şimdi açmaya başla.
İlk bir sakızı çıktı. Tabii ki sakızını ilk bir göstereyim.
Ay
İşte şöyle bir sakızımızı buraya koyalım. Evet, görülebilecek şekilde.
evet, görünebilecek bir şekilde koyuyoruz.
Bir de başka yok. Kutuyu kapatalım.
Hemen şöyle Esma senin tarafına koy. Sakızımı ve şöyle bir dinozor.
Ne çıktı? Herhalde. Şöyle sen bir ayakta koy.
Bu da onun sakızı olsun.
Ayağa koy.
Ayakta duruyor. Bu da onun sakızı olsun.
Şöyle akşam gördüğünüz gibi. Sıra ben böyle bir yeşil kutu açıyorum. Açayım bakalım bu sihirli kutu bize içinden sihirli sihirli şeyler çıkartacak mı? Ben de yeşil paket açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlarım, şimdi ben bunu açmadan ilk önce yorumlara abone olup ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Yorumları da yapmayı, yorum da yapmayı unutmayın. Bir tane sakız çıktı.
Kız.
Şöyle turuncu ve turuncu kırmızılı mavili öyle bir sakız.
Evet. Değişik renkli bir sakız.
Bir de sarı var şunun kenarlarında. Değişik bir sakız. Sonunda da deneriz. Size göstermeyeceğim. Sürpriz. İlk sana göstereyim.
Evet, balta.
Balta. Evet arkadaşlar bakın.
Sakızı doğrayacağız.
Şimdi bakar mısınız arkadaşlarım?
Sakızı da deneyelim mi? Puan verelim sakıza da.
Tamam. Şimdi sakızlarımızı açalım.
Oyuncaklarımızı gösterelim ilk.
Şöyle <laughs> ikimizinki de sarı çıktı.
Evet, yellow.
Yani İngilizce yellow.
Evet, açalım.
Evet arkadaşlar, bunu da açıyoruz.
Dövmesi çok şirin.
Teeny Mini. Böyle de üstünde Teeny Mini yazıyor. Çok güzel.
Evet, hemen açalım. Markası galiba öyle. Evet.
Açalım arkadaşlar. Dövmesini göstersem dövme de var.
İlk sakızın şeyini şöyle göstereyim. Şimdi dövmesi arkadaşlar bana dinozor çıkmıştı değil mi? Burada da dinozor var. Dinozor. İki tane de dinozor. Bana galiba dinozor çıkacak bu arada.
Bana galiba şimdi böyle farklı bir şey çıktı, ne bilmiyorum.
Bakayım. Valla ben de bilmem, değişik bir şey.
Neyse böyle bir dövme çıktı.
Ben sakızı deniyorum.
Ben de deniyorum.
Çok tatlı. <laughs> Bana kalırsa mesela kaç puan vereceksin?
Şimdi tadı çok güzel, çok tatlı. 9 falan.
Ben de 9. Bir puan nereden kırdım? Onluk değil böyle. Benim sevdiğim sakız var, o bana kalırsa daha onluk.
Evet, şimdi hepsini böyle açtığımız şeyleri göstereceğiz. İlk başında kutularımız ve oyuncaklarımız ve şöyle çikolatalarımız.
Ben de kalırım.
Ve dövme çıktı. Bu ilk başında hepsini hemen sırayla tanıtalım. Şöyle iki tane sihirli kutu açmıştık. İçlerinden böyle şunlar çıkmıştı. Balta ve dinozor çıkmıştı.
Ve şöyle çikolatalar.
Ay bekle. Böyle bunlar açmıştık. İçinde böyle çikolatalar çıktı. Milka Milka açalım. Şöyle üstünde de şöyle bir paket var.
Bunun üstünde de böyle.
Bu arada merak ediyorsunuz nereden aldığınızı ve denemek istiyorsanız hemen yerinde söyleyeyim. Okulun bizim Profilerde Eren Aydınca okulumuzun hemen orasında bir tane Ali Rıza Bey Caddesi yazıyor. Onun önünde bir tane A101 var. Oraya giriyorsunuz. Orada çikolata var. Çikolata bölümlerine giriyorsunuz. Orada istediğiniz çikolatayı bulabilirsiniz. Biz oradan aldık.
Evet akşam. Şu an kaç tane kaldı akşam? Biz ikimiz de bir tane yedik. Şu an kaç tane kaldı? Tekrar sayalım.
6,
1, 2,
3, 4, 5, 6.
4, 5, 6. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Seviyoruz.
Ve çikolata videolarımızın devamına göz atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Dubai çikolatası izlemeyenler hemen denesin. Bye. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.